Merhaba sevgili dostum, ben Fizikçi Güven. Bu videomda da 3. senaryonun çözümünü yapıyorum. Sınavdan 100 almaya çok yakınsın. Buradaki soruları da gördükten sonra artık sen tam bir fizik canavarı olacaksın. Hazırsan 3. senaryonun çözümüyle devam edelim. Ekranım gelsin. 3. senaryonun ilk sorusu geldi. Diyor ki soruda aşağıda bazı olay, olgu, araç, gereç ve teknolojik aletlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerin karşısına fiziğin hangi alt alanından yararlanıldığını yazınız. Şimdi bunu birlikte inceleyelim. Ampulün yanması için gerekli enerjinin üretilmesi elektromanyetizma alt alanıyla ilgilidir. Çünkü elektriksel faaliyetler elektromanyetizma alt alanıyla ilgili. Hocam elektromanyetizma alt alanından birazcık bahseder misin? Tabii ki de elektrik yüklerinin birbiriyle ilişkisi, birbirlerine uygulamış olduğu kuvveti, elektrik alanı, manyetik alanı, elektromanyetizma alt dalı inceler. Ampulün odayı aydınlatması, burada aydınlatma dedi, için gerekli ışık miktarının hesaplanması, aydınlanmayı gördüğün anda yapıştır optik alt dalını. Asansörün hareketi için, burada hareket dedi, gerekli enerjinin temin edilmesi. Hocam asansörün hareketi, hareket dedi, burada mekanik mi? Değil. Asansörün hareketi hangi kaynakla sağlanıyor? Elektrik motoruyla. O zaman buraya ne yazıyorsun? Elektromanyetizma. Yani her gördüğün sakallıyı deden zannetme diyor ya. Burada da ona dikkat et. Hareketi sormadı ki. Nasıl hareket ettiğini sordu. Asansörün motorunun hareketini sağlayan dişli makara halat sisteminin tasarlanması. O zaman burada neden bahsediyor? Makine mühendisinin görevinden bahsediyor. Yani mekanik alt dalını kullanan makine mühendisinden bahsettik. O yüzden de burada mekaniği yapıştırdık. Düdüklü tencerenin içindeki suyun daha yüksek sıcaklıklarda kaynamasının sağlanması. Sıcaklığı görünce yapıştırıyorsun termodinamiği. Diğerinde de demiş ki mikroskop altında bakılan hücrelerin daha büyük görünmesi. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Mikroskopla. Mikroskopta ne kullanılıyor? Mercekler. O zaman mercek kullanılıyorsa buraya neyi yapıştırıyorsun? Işık ve ışık olaylarıyla ilgili alt dalı, yani optiği yapıştırıyorsun. Bir soru bitti. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burada da güzel bir soru var. Tam sınav sorusu. Hepsi zaten tam sınav sorusu. Fizik bilimi diğer disiplinlerde gerçekleşen bazı olayları açıklamakta kullanılan temel doğa bilimlerinden birisidir. Ayrıca fizik bilimi felsefeden ayrılmıştır.
Doğa felsefesidir. Aşağıda verilen disiplinlerin konusu olan ve fizik bilimiyle açıklanabilen olay ve olgulara birer örnek veriniz. Coğrafya, tarih, spor, müzik, biyoloji demiş. Her biriyle ilgili bir olay yazalım. Coğrafyayı görünce aklına mevsimlerin oluşumu gelsin. O zaman buraya mevsimlerin oluşumu yazıyorum. Ve mevsimlerin oluşumunu eksen eğikliğiyle açıklayacağız tabii ki. Ancak doğa olayları dediğinde aklına ilk fizik disiplini gelsin. Tarihten bahsetmiş. Tarihten bahsediyorsa buraya şöyle bir şey yazalım. Fizikle ilişkilendirelim. Fosillerin yaşının hesaplanması. Hocam bu arkeolojik çalışmalarda bulunan tarihi eser olarak adlandırılan ürünlerin de yaşlarının hesaplanması olayı değil mi bu? Evet. Bunu nasıl yapıyoruz? Karbon 14 testiyle. Sporu gördün. Hocam okçuluk falan aklıma geldi. Olur. Orada bir yay var. Gerdiriyorsun. Mekanik alt dalıyla ilişkili. Başka? Mesela ok atma yazdım. Başka? Sırıkla atlama olur. Burada kullanılan sırığın esnek ve dayanıklı olması gerekiyor. Müzikle ilişkilendirelim. Müzik aletlerinden ses çıkartılması fizik disipliniyle açıklanıyor. Mesela telli çalgılar. Ne yapıyorsun? Teli titreştiriyorsun. Tele kuvvet uyguluyorsun. Belirli bir düzende periyodik olarak bir titreştirme yaptığında ahenk içerisinde notalar müziği oluşturuyor. Üflemeli aletlerde de aynı şekilde nefesinin şiddetini ayarlıyorsun. Buna göre ahenk içerisinde ses üretmiş oluyorsun. Yani müzik oluşturmuş oluyorsun. O zaman buraya ne yazacağız? Sesin oluşumu virgül notalar. Biyoloji. Biyolojiyi görünce fizikle ilişkilendireceğin en mükemmel yer fotosentez olayı. Biyoloji diyor ki fotosentez bizimdir. Kimya diyor ki hayır, o kimyasal reaksiyondur, bizimdir. Ben de diyorum ki ışık olmasaydı fotosentez olmazdı. Işık bizimdir. Evet, burada güzel bir soru daha var. Bilim insanlarının bilimsel çalışma ve özel hayatlarında sahip olması gereken birçok özellik var. Bunlardan 4 tanesini yazınız. Bilim insanı meraklı olmalı, azimli olmalı, çalışkan olmalı, başka bilim insanlarının çalışmalarından alıntı yapmalı, çalıntı yapmamalı. Bilim etiğine dikkat etmeli, sabırlı olmalı, takım çalışmasına yatkın olmalı, bilim etiğine uymalı diyorum. Hocam 4 tane demişti, 6 tane yazdın. Sınavda 4 tanesi aklına gelir. Sıradaki soruyla devam ediyorum.
Fizik bilimi atom altı parçacıklardan galaksi sistemlerine kadar geniş bir çalışma alanına sahiptir. Bu nedenle fizik bilimi alt dallara ayrılmıştır. Ancak bir olay ya da olgunun açıklanmasında fiziğin birkaç alt dalından birlikte yararlanılabilir. Buna göre aşağıda verilen olay ve olgular ile araç gereçlerin çalışmasında, yapımında kullanılan fiziğin alt alanlarından en fazla ilgili olanı yazınız. Ben burada şöyle diyorum. Kullanım amacına göre alt dalla ilişkilendir. Makara sistemleriyle inşaatlarda yüklerin kaldırılması. Hareketten bahsediyor. Yapıştır mekaniği. Uranyum atomunun çekirdeklerinin parçalanması ile enerji elde edilmesi nükleer fisyon reaksiyonudur. Parçalanma reaksiyonudur. Hocam nükleer dedin. Çekirdeği görünce nükleeri yapıştır. Lazer ışınlarının elde edilmesi atom fiziğidir. Bir yerden yansıması aynadan demiş. Bu optiktir. Yansıma, kırılma gibi ışık olayları optik alt dalıyla ilişkili. Kutuplardaki buzulların erimesiyle küresel ısınmanın olması ısı sıcaklık kavramlarını açıklayan alt dal termodinamiktir. Bak bir soruyu daha bitirdik. Hocam B şıkkı da var. Ya yarısını bitirdik. B şıkkına geçtik ve şimdi B'yi yapıyoruz. Bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlarda çalışanların meslek gruplarına göre fiziğin alt dallarında eğitim alması gerekir. Buna göre aşağıda verilen mesleklere sahip olmak için alınması gereken eğitimlerde fiziğin hangi alt alanlarının daha ağırlıklı olması gerektiğini yazınız demiş. Burada dikkat et. İnşaat mühendisliği var, elektrik elektronik mühendisliği var, makine mühendisliği, yapay zeka, göz hekimliği. Bütün mühendislikler fizikle ilişkili. İktisat mühendisliği de mi hocam? Karşılığında makine satıyorsa neden olmasın? İnşaat mühendisini gördüğünde mekaniği yapıştır. Çünkü inşaat mühendisi bir binanın dengede kalmasını, dayanıklılığını sağlar. O yüzden mekanik alt dalıdır. Elektrik elektronik mühendisliği sana ne çağrıştırıyor ki? Hangi alt dal acaba? Elektromanyetizma, yani düşünmeye ne gerek var? Zaten elektrik elektronik mühendisliği. Yapıştır elektromanyetizmayı. Makine mühendisliği denildiğinde ilk akla gelecek mekaniktir. Yapay zeka atom fiziği ile ilişkili. Göz hekimliği ışık ve ışık olayları, yani optik. Görme olayının gerçekleşmesi optikle açıklanıyor, ışıkla açıklanıyor. Işıkla görüyoruz. Işık olmayan ortamda göremeyiz. Hocam yani ne diyorsun? Söyleyeyim. Göz ince kenarlı mercektir ve kalınlığını ışık miktarına göre değiştirir. Eğer bu kalınlığı fazla ya da az yaparsa göz kusuru ortaya çıkar. Sıradaki soruyla devam ediyorum. Evet, yine sınavda cuk diye sormam gereken bir soru olduğunu düşündüğüm soruyu çözeceğim. Fizik öğretmeni Yine sınavda birebir aynısı sorulası bir soru arkadaşım. Bunu çok dikkatli izle. Ama bunlar zaten senaryoların örnekleri. Hepsi sınavda çıkabilir. Fizik öğretmeni Cemil'den bazı türetilmiş niceliklerin birimlerini SI birim sisteminde tablo halinde verip bu niceliklerin türetilmesinde kullanılan temel nicelikleri belirleyerek tabloyu doldurmasını istiyor. Buna göre Cemil'in aşağıdaki tabloyu doldurması için tabloda boş bırakılan yerlere hangi temel nicelikleri yazması gerektiğini belirleyerek tabloyu doldurunuz. Güçten bahsetmiş, niceliğin birimini de vermiş. Burada ne görüyorsun? Bak kütle var, uzunluk var, zaman var. O zaman yazıyorsun buraya. Kütle, uzunluk ve zaman. Diğerine geldim. Metre bölü saniye. Uzunluk var, zaman var. Yani bu bu kadar kolay mı hocam? Ya zaten sana spoiler vermiş orada. Diğerine bak. Metre küp. Uzunluğu vermiş sadece. Hacim 3 uzunluğun çarpımıdır. Diğerine bak. Kütle var, metre var. Kilogram bölü metre küp demiş. Yani kütle ve uzunluktan türetilmiştir. Bir soru daha bitti. 100 almaya çok yakınsın. Geldik son sorumuza. Şimdi bu sorumuzda da ekranı biraz ayarlayalım. Fiziksel niceliklerden bazıları bir yöne sahipken bazıları bir yöne sahip değildir. Buna göre aşağıda verilen nicelikleri yönlü olup olmaması özelliğine göre sınıflandırarak tablonun uygun bölümüne yazınız. Kuvvet vektörel bir kavramdır. Yani yönü vardır. Enerji skalerdir, bir yönü yoktur. Yoğunluk bir maddenin birim hacminin kütlesidir, bir yöne sahip değildir. Sıcaklık bir yönü yoktur. Hız yönlü bir kavramdır. Kütle yönü yoktur. Hacim yönü yoktur. Şimdi tabloyu dolduralım. Yönsüz olan enerji, yoğunluk, sıcaklık, kütle, hacim. Yönlü olan kuvvet, hız. Hocam zaten toplamda 7 kavram vardı. Hepsini yazdım. Bak bu soru da bitti. Yani tam 3 tane senaryo senin için çözüldü. Tekrar tekrar bunları izle, beğenmeyi, yorum yazmayı, kafana takılan soruyu sormayı unutma. Çünkü slogan ne? Başın düşerse dara, fizikçi güveni ara. Hocam YouTube'dan yazsam dönüyor musunuz? Tabii ki de. Ama Instagram DM'den yazarsan daha hızlı dönüş yaparım. Sağlıcakla kal. Sınavında başarılar diliyorum. Her cumartesi fiziği parçalıyorum. Sen 9. sınıfsın. 19.30'da ekran başında hazır ol. Sağlıcakla.